Arkadaşa söylesene.
10 Kasım 2013 Atatürk'ün 75. Yıl ölüm yıl dönümünde Bayraklı Atatürk büstüne çelenk bırakan, Atatürk'ü anan unutmayan partileri. Büyük Birlik Partisi çelengini bıraktı. Garnizon Komutanlığı çelengini bıraktı. Bayraklı Kaymakamlığı çelengini bıraktı. Bayraklı Belediye Başkanlığı çelengini bıraktı. Cumhuriyet Halk Partisi Bayraklı İlçe Teşkilatı çelengini bıraktı. İşçi Partisi Bayraklı İlçe Başkanlığı çelengini bıraktı. Atatürkçü Düşünce Derneği çelengini bıraktı. Şu an mecliste yer alan partilerden AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi çelengi burada yok. Türk halkına duyurulur.